Ronaldo'cuyu çektim. Tamam. Ronaldo'cuyla bir <laughs> tanışmak istiyorum. Alo.
Alo. Merhaba Tuğkan abi.
Ne yapıyorsun? Ronaldo boy.
Ne yapayım abi, arkadaşlarımla oturuyorum. Dedim yazayım de.
Arkadaşlarlasın.
Evet arkadaşlarım ama dışarı çıktım, böyle sessiz alandayım rahat rahat konuşmak için.
İyi yaptın. Anlat bakayım şu Ronaldo'nun arkadaşı nereden arkadaşı senin?
Abi bu kendisi benden daha çok hayrandı. Kendisi yaşı da büyük. Hatta ailesiyle falan tanışıyor ve hayranlığından dolayı Ronaldo ile birçok kez tanıştı. Ailesiyle tanışıyor hatta. Buluşuyor. İmzalı formaları var kanıtlı. Hatta birkaç kez beni paylaştı. Üstüne ben ablasıyla tanıştım Ronaldo'nun. Hatta 8 Burn Sweet tişörtüyle video çektim. Global oldu.
Eightborn'u Siviti'yle mi?
Evet, aldım. O kuru kafalı olan. <chuckles> Reklamını da yaptım abi.
<laughs> Bir dakika dur lan bir dakika. Global olan görüntü nerede?
Link atsana bana.
Instagram'da abi. Şu an ben Discord'u kullanmayı bilmiyorum açıkçası.
Ya Discord'u kullanmayı bilmiyor da amına koyayım.
Nasıl yapacağımı bilmiyorum.
Ronaldo'nun evine girmeyi biliyorlar. Arkadaşlarıyla bağlamışlar. Nasıl oluyor oğlum? Şimdi birinin, bak yanlış anlama ben makaramdayım. Birinin aşırı fanısınız. Anasıyla <laughs> babasıyla bir tanışabiliyorsunuz. Aynı eve girdiler mi? Malikaneye gittiler mi malikaneye?
Tabii tabii, hatta Ronaldo'nun belgesinde falan bile çıkıyor. Oturuyor, kalkıyor. Son zaman Dünya Kupası'nda bile tanıştı, buluştular. Ben gidemedim.
Ronaldo... Ha. Gitsen?
Ben gitseydim ben gideceğim zaten. Ekim'de falan inşallah bir buluşma olacak. Kendisi tanıştıracak beni Ronaldo ile. Bekliyorum işte günü.
Allah Allah.
Suudi Arabistan'a gideceğim abi.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Dünyada kaç tane sizden var bunu yapabilen?
Ya abi Türkiye'de ben tekim diyebilirim. Çünkü yaptığım videolar çok çoğunlukla profesyonel ve sesimi çok yere ulaştırdım ama devamını getiremedim. Yani çok nadir bizim gibi yapıyorlar. Çünkü biz ya nasıl anlatsam hani kolay kolay olmayan şeyleri yaptık biz abi. Ben Ronaldo'nun bazı doğum günü kutladım. Diyarbakır'da profesyonel çekim yaptım. Yurt dışına bile gitmeye çalıştım.
<laughs> Bir dakika. Dur oğlum dur.
Gidemedim.
Dur. Diyarbakır'da profesyonel neyin çekimini yaptın ya?
Doğum günü videosu.
Sen Ronaldo'ya doğum günü videosu yaptın. O bana yollamıştın galiba öyle bir şeyi.
Evet yolladım abi.
Tamam sen Ronaldo'ya doğum günü videosu çektin. Sonra onu Ronaldo'ya ulaştırdın mı?
Ya ulaştıramadım, ailesine ulaştırdım. Ablası falan paylaştı beni.
Aa tüh be.
Ya işte abi 635 milyon takipçisi var. <chuckles> Nasıl görecek beni kolay kolay?
Nasıl görecek oğlum? <laughs> Allah Allah.
Evet. <chuckles> O bas
Sizin demek böyle bir sağlam fanlığınız var. Ben böyle arada bir Messi daha iyi falan yapıyorum ya goy goy olsun diye. Mesela sinirleniyor musun?
Evet.
Yok yok, hayır, ben Messi'ye çok saygı duyduğum kişidir yani. Severim kendisini de.
Senin canını yerim. Kardeşim benim. Biz böyle güldüğümüze bakma.
Evet, sağ ol abi.
He şimdi ilk başta herkes böyle makara geçiyor da tabii konu komik çünkü yani.
Yok.
Hani benim bir arkadaş var, Ronaldo'nun evine gitti, hatta klozetine sıçtı, tuvalet sifona bastı falan.
<chuckles>
Öyle bir anlatıyorsun ki hani sanki böyle kolay işlermiş gibi. Tabii millet de çoğu kişi şey diyebilir buna yani. La atma lan götünden ne sıkıyorsun falan diyebilir.
Ya abi o ben çok yaşadım o olayı. Hatta ben son yaptığım videoda millet benimle dalga geçti ama umursamadım. Ya aslında benim olayım bu benim.
Ya siktir et, millet her şeyle dalga geçiyor.
Olayım bu zaten.
Olayın Ronaldo mu yani? Direkt olayın bu.
Eh, evet, evet, olayım bu. Ronaldo kim ne derse desin umurumda değil. Sadece video paylaşıyorum. Ona hayranlığımı gösteriyorum. Birçok kez de videolarım çok şeyde paylaşıldı. Mutlu oldum, devam ettiriyorum. O bahsettiğim çocuğun şu an zaten Instagram'da 1 milyon falan takipçisi var.
Arkadaşının.
Yani evet. 1 milyon falan takipçisi var.
Oha.
Tabii tabii.
İyi nemalanmış ha.
Evet, yani ben Ronaldo'nun ablasına gül bile gönderdim. 21 tane, 22 tane mi ne? Hatta mektup bile gönderdim, paylaştı. Aslında bunlar basit bir şey, sadece odak olup hedefe ilerlemek abi. <chuckles>
<laughs> Oğlum Ronaldo tınlamadığında direkt uyanık ablasına yürüyor. <laughs> Ablasına yürüyor dediğim yani ablasına yolluyor ne var ne yok. <clears throat> Ulan harbi.
Evet.
Peki Adanalı Ronaldo'yu tanıyor musun?
Ya çok şey yaptım abi. Evet, o Ronaldo'nun ablasına yorum yapmıştı benim videomu paylaştığımda.
Peki Ronaldo'nun ablası ne iş yapıyor?
Çok Kendisi Ronaldo'nun sayesinde ünlendi zaten. Instagram'da kendisi ürün falan satıyor. Yani kendi markasına özel. Öyle yani, öyle çok şey yok. Onun da hatta 1 milyona yakın takipçisi var.
Allah Allah. Bak Ronaldo'nun ablası 1 milyona yakın takipçi yapmış.
<chuckles>
Herifin fan arkadaşı 1 milyonu geçmiş. Bu böyle adalet mi olur ya?
Tamam. Ya bu bir şeydir. Ronaldo'nun oğlu hesap açtı. 2 günde 2 milyon takipçiye ulaştı. Düşün abi.
Vay be.
İşte ben de fotoğraf geldi imzalı. Bundan bir sene önce sana donate atmıştım abi. Dedim sana bir forma göndereyim. Ya fotoğraf var. Dedim göndereyim abime. Kalsın onda. Mutlu olurum. Ya seni çünkü severek izliyorum abi açıkçası.
Canımsın, kardeşimsin valla. Teşekkür ederim. Ama sen çok değer biçtiğin için bu duruma ben onu almak istemem.
Teşekkür ederim abi.
Çünkü ben Messi fanıyım.
Olmaz. <chuckles> Messi'ni de göndeririz abi. Sıkıntı yok.
<laughs> Şey o da bizim teyze oğlu var.
<chuckles>
O da Messi'nin ablasıyla sürekli konuşuyor diyormuş.
Gerçekten.
Bütün futbolculara çökmüşler değil mi? Kanka bende de Pique'nin var. İster misin?
Yok abi, düşmanımdır.
Pique düşmanın mı?
<chuckles> Ezeli. Ezeli abi. <chuckles> <chuckles> Çıkıyorum, çıkıyorum.
Oo, çık lan buradan. Çık lan. Biz de Pique'ciyiz. Yok. <laughs> Çıkma. Çıkma. Oğlum Ronaldo gider, Messi gider, Pique gider.
<chuckles>
Biz buradayız kardeş. Rahat ol.
Eyvallah abi. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
İyi. Vallahi teşekkür ederim.
Vallahi
Değişik bir hikaye dinledik sayende.
Vallahi abi.
Peki bundan sonraki hedefin ne? Yani Ronaldo'dan sonra var mı biri?
Eğer Yok abi ya ben tanıştığımda zaten sayfamı kapatmayı falan düşünüyorum. Hani emekli olacağım ya.
Ha şey gibi achievement, emekli olacaksın oradan. Sigorta falan var mı?
Aynen öyle.
<laughs> Maaş.
Var var. Özel hayat sigortası bile var. <chuckles> Abi ya. İşte öyle abi valla. Hatta ben son videomu da izlemeni isterim Ronaldo'yu Boğaz'ı doğum günü kutlamasını. Hatta 8 Burn sweatshirt'le çıkmıştım.
Oh.
O yani izlemeni isterim.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Çok güzel video.
Biz bu 8born'un yeni tişörtlerinden Ronaldo'nun ablasına yollayamaz mıyız?
Yollarız.
Elraenn imzalı. Böyle buraya eşek kadar. Error versin.
Oo süper olur.
<laughs> Ne alaka?
Göndeririz abi, sıkıntı yok.
<laughs>
Göndeririz abi, ev adresini falan biliyoruz, sıkıntı yok. <chuckles>
Tamam. <laughs> Okey. İyi koru o önemli. Önemli o.
<chuckles> Çok önemli abi. <chuckles>
Sen o videoyu bir yolla bakayım çaycıya yollayabiliyorsan. Doğum günü videosunu.
Yolladım abi.
Tamam abi ben şimdi onu şey yapacağım abi. Bir saniye abi.
Today is Ronaldo's birthday. Ronaldo, with all my emotions, I tell you that even if you turn 39, you are still a machine and young for us. This is the fourth video I've made for you. If necessary, I will sell... Oğlum sen bayağı kasıyorsun lan.
Evet abi bayağı kasıyorum.
Bakayım yorumlara bakacağım.
Ya ben sohbeti görüyorsun değil mi abi, ben yayını izleyemiyorum şu an sesten dolayı.
Ya sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sen keyfine bak.
Tamam abi.
Ama bir ara ulaştır, izleyelim birlikte.
Tamam abi olur. Olur abi. Sıkıntı yok yani.
Tamam. Canını yediğim. Öpüyorum seni. Memnun oldum çok.
Teşekkür ederim. Ben de memnun oldum. Teşekkür ederim yayını aldın abi.
Ne demek kardeşim benim.
Çok mutlu oldum.
Kendine dikkat et.
Kendinize iyi bakın.
Ronaldo'nun ablasına selamlar. Ronaldo'ya da ayrı ulaşırsan Achievement gününde ayrı selam söyle.
Teşekkür ederim abi. İnşallah inşallah abi.
Haydi bay bay.
İyi bak kendine iyi bak abi. Sağ olasın.
Ya çok tatlı adam değil mi ya? Adamdaki çabayı görüyor musunuz ya? <laughs> Sinirim bozuldu benim. Hayır bir de ne olursa olsun konu Ronaldo'nun ablasına bağlanıyor ya. Komik yani. Değişik bir hikaye. Halbuki bugüne kadar hep muhatap olduğu Ronaldo işte Adanalı Ronaldo'ymuş, bir de o da Adanalı Ronaldo'nun ablasıymış. <laughs> Düşünsene böyle Translate'ten yazıyormuş falan. Aklıma çok değişik senaryolar geliyor ya. Maşallah de abi. Şimdi bakıyorum hesabına.